Doğru opsiyon nasıl seçilir? Vade, strike ne olmalı? Bu sorular opsiyon yatırımcısının cevaplaması gereken önemli sorulardan. İşte bu soruları bugün önemli değişkenlerle inceleyerek cevap vermeye çalışacağız. Kağıdınızı kaleminizi hazırlayın. Serinin ikinci videosu başlıyor. Öncelikle bir önceki videoda neler yaptığımızdan biraz bahsedeyim. Bu 3 videoluk bir seri olacak. İlk videoda, bir önceki videoda yani ki onu da oynatma listesine ekliyorum. Eğer doğrudan bu video ile karşınıza çıktıysam mutlaka ilk videoyu da izlemenizi öneriyorum. Çünkü orada bir temel atmıştık. Bugün o temelin üzerine çıkacağız. Bu videoyu anlamanız için ilk videoyu izlemeniz önemli. Orada temel kavramlardan bahsetmiştik. Call put emirlerinden bahsetmiştik. ITM, OTM, ATM kavramlarından bahsetmiştik. Bu videoda biraz daha derine dalacağız. Üçüncü videoda da bir satın alma işlemi üzerinden hangi değerlere dikkat etmemiz gerekir bunlardan bahsedeceğim. Şimdi özellikle opsiyon seçerken size bir opsiyon zinciri açılır ekrana girdiğinizde. Burada bir sürü vade çıkar. Bir sürü strike price çıkar, yani hedef fiyat çıkar. Ben bunların hangi kriterlere göre seçeceğim? İşte burada da Greekler ortaya çıkıyor ve bazı farklı değişkenler ortaya çıkıyor. Gözünüz korkmasın, sizi böyle bir matematik işlemlerine falan boğacak halim yok. Burada böyle bir teorik bilgi bombardımanına sokmayacağım sizi. Çok sade, çok basit, anlaşılabilir bir dilden bir şekilde anlatacağım ve bunları da not alırsanız daha sonra hani ya da dönüp bu videoyu başa sarıp tekrar izlerseniz ama elinizin altına notlar olursa bence çok faydalanacağınızı düşündüğüm bir video oldu bu da. O yüzden şimdi hazırsan başlıyoruz. Yine sunum üzerinden gitmek istiyorum. Şimdi opsiyon tarafına baktığımızda opsiyon seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu konulardan bahsedeceğiz. İlk olarak vade. Yine ben bu videoda size bu opsiyon işlemlerinin, option trading işlemlerinin jargonundan da bahsediyor olacağım. Biz Midas üzerinden işlemlerimizi yapacağımız için her şey Türkçe olduğu için kolay geliyor olabilir ama farklı bir yerde bir okuma yaparsınız, başka bir video izlersiniz. Neyin ne olduğunu anlamak için jargonları da söyleyeceğim ki kafa karışıklığına sebep olmasın. Şimdi vade, zaman değeri. Burada şuna dikkat edeceğiz. İki kriterimiz vardı bizim, değil mi? Opsiyonu belirleyen. Zaman değeri, hedef fiyat, strike price. Dolayısıyla risk ve getiri dengesinde bu zaman değeri, yani vadeniz çok önemli bir yer tutuyor. Kısa vadeli opsiyonlar. Bunlar mesela bir hafta sonra, 2 hafta sonra, bir ay içinde ya da işte 2 ay içinde bile diyebiliriz. Sonlanacak opsiyonlar buraya girebilir. Bu kısa vadeli opsiyonların primleri daha ucuz oluyor.
Ama zaman değeri, teta etkisi daha hızlı eriyor. Bu arada burada bahsettiğim gibi jargonları kullanacağım. Bu jargonların hepsini birinci videoda anlatmıştım. Yüksek riskli olduğu kadar getiri potansiyeli de tabii ki yüksek olabiliyor kısa vadeli opsiyonların. Ama unutmayın, bu bir risk ve priminizi yakabilirsiniz. Belirlediğiniz vadede, belirlediğiniz hedef fiyata opsiyonunuz gelmezse. Tabii burada da bu işlemi yapmak için risk toleransınız önemli. Bunu iyi belirlemeniz gerekiyor. Uzun vadeli opsiyonlara gelecek olursak, bunlar işte 6 aydan başlar, 1 yıl, 1 yıl ve üzeri opsiyonlar gibi düşünebilirsiniz. Bunların primleri biraz daha pahalı oluyor ileri vadeli olduğu için. Dolayısıyla teta erimesi, zaman erimesi daha az oluyor kısa vadeli opsiyonlara göre. Bunlar biraz daha güvenli tarafta durmak isteyen opsiyon yatırımcıları, opsiyon işlemcileri için uygun olabilir. Ben de ağırlıklı olarak çok kısa vadeli opsiyonlara gitmediğimi burada söyleyebilirim. Şimdi strike, kullanım fiyatı. Yani siz ne hedefliyorsunuz bir varlık için? In the money, parada demiştik. Bunları bir önceki videoda da incelemiştik. O yüzden hızlıca geçeceğim ama önemli olduğu için burada da değinmek istedim. In the money bir opsiyon alırsanız, yani 100 dolar mevcut fiyatı olan bir hisseyi siz 90 dolardan alırsanız avantajlı başlıyorsunuz bu işleme zaten. Ama ödediğiniz prim yüksek oluyor. Daha güvenli bir seçenek olarak tercih ediliyor. At the money dediğimiz 100 dolarlık mevcut fiyatı olan bir hisseyi 100 dolardan aldınız diyelim. O zaman hisse fiyatı eşit. Burada sizin kazanç oyununuz sadece zamana, vadenize bağlı oluyor. Yani ne avantajlı ne dezavantajlı diyebiliriz. Out of the money dediğimiz zaman da, yani paranın dışında dediğimiz zaman da burada prim çok ucuz ama gerçekleşme ihtimali de bir o kadar düşük. Düşük prim ödüyorsunuz ama riskinizi yükseltiyorsunuz. Şimdi bir de mevcut fiyattan çok düşük opsiyonlar alındığında deep in the money diye bir kavramla karşılaşırsınız. Yani 100 dolar mevcut fiyatı olan bir hisseyi siz 70 dolardan almak istiyorsunuz, 80 dolardan almak istiyorsunuz. Buna da deep in the money, yani çok daha ucuz bir fiyattan strike fiyat hedeflemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla burada da çok fazla güvenli alana gitmek çok da anlamlı olmayabiliyor. Dolayısıyla yeni başlayanlar için mantıklı olan belki de vade Özür dilerim, strike price in the money ya da yani hafif in the money, yani 100 dolarsa işte 95 dolar, 90 dolar diyelim ki, ya da genellikle at the money olabiliyor. Bunların riski diğerlerine göre daha az. Şimdi bir opsiyonu anlamak için ekranı açtığınızda karşınızda bazı Yunan harfleri çıkıyor. Bunlara da Greeks demişler. Bunları anladığınız zaman aslında bir opsiyonun nasıl hareket edeceğini de aşağı yukarı kavramış olabiliyorsunuz. Detaylarına gireceğim. Delta, gamma, theta, vega gibi kavramlar var. Bunun dışında da farklı parametreler var. Onlardan da bahsedeceğim. Önce delta ve gamma ile başlayalım. Bunlar birbiriyle ilişkili. Delta size yönü ve ihtimali söylüyor. Delta hisse fiyatı 1 dolar oynadığında sizin opsiyon priminiz ne kadar oynar onu gösteriyor. Ayrıca eğer opsiyonun vadesi içinde in the money olma ihtimalinin ne olduğunu da söylüyor. Yani deltanız neyse yüzde o kadar ihtimalle sizin strike'ınız in the money olabilir. Örnekten birazdan anlatacağım, çok net anlayacaksınız. Call opsiyonlarda delta 0 ile 1 arasında olur. Put opsiyonlarda da eksi 1 ile 0 arasında olur. At the money opsiyonlarda da delta 0.5'e yakın olur. Şimdi bu ne demek? Bunu şöyle anlayın. Şimdi delta bakıyorum 0.5112. Tamam, 0.51'li bir rakam var delta'da. Ben bu opsiyonun at the money seçilmiş olması çok büyük opsiyon. Çok büyük ihtimal. 100 dolarlık bir hisseyi herhalde işte 98'den ya da 102'den filan aldınız. Çünkü hatırlayın, at the money'de sizin getiri potansiyeliniz neydi? Yani ne kar var ne zarar var. Ne dezavantajlısınız ne avantajlısınız. Sadece zaman değerine bakacaksınız. İşte delta diyor ki size %50 ihtimal senin dediğin çıkacak. Yani mantığa oturtturmak için diyorum. Şimdi olmaz ya gerçek hayatta. Olduğunu düşünelim. Delta 1'e yakınsasın. Diyelim ki işte 0.9999 bir şey olsun. Bu ne demek aslında? Şöyle diyelim. Hisse 1 dolar arttığında senin elindeki kontrat neydi? 100 hisseden oluşuyordu. Yani 100 dolar kazanırsın değil mi? Yani mantıken. Spot alsaydın, yani gidip direkt marketten alsaydın bu hisseyi de zaten 1 dolar artıştan bu kadar kazanacaktın. Dolayısıyla hani mantığı oturtmak açısından buna da bakmak faydalı yani bu şekilde düşünmek de faydalı olabilir diye bu örneği vermek istedim. Şimdi gamaya baktığımız zaman da delta'nın değişim hızı.
Yani delta neydi? Bir hissenin fiyatı 1 dolar arttığında benim primim ne kadar artar? Gamma da diyor ki bir hissenin fiyatı 1 dolar arttığında benim deltam ne kadar artar? Şimdi bunu matematikle anlatacağım size. Gamma aslında kazançlarınızı katlayabileceği gibi aksi durumda seçtiğiniz şekilde olmazsa da kayıplarınızı hızlandırabiliyor. O yüzden bence önemli bir parametre. Burada Apple örneğinden gidelim. Şimdi bu opsiyon ekranını ben Midas'tan aldım. Özellikle işte kısa vade ve out of the money seçtim. Ben bu videoyu içeriğini 20 Ağustos'ta hazırladım. İşte burada da 22 Ağustos tarihli vadeli 237,5 strike'lı bir call buy işlemi görüyorsunuz Apple için. Deltası bunun neymiş? 0.1201. Neydi delta? Hisse 1 dolar arttığında prim ne kadar artar? 0.12, burada doları yanlış yere koymuşuz. 0.1201 artar. Yani bu hisse 22 Ağustos tarihine kadar %12 ihtimalle, bunu yüzle çarpıyorsunuz, %12 ihtimalle belirlediğin strike price'a, strike fiyata gelir. O da neydi? 237,5 dolardı. Şimdi mevcut durumumuz ne bizim? Hisse mevcutta ben bu ekran kaydını alırken 230 dolardı. Prim neydi? 0.34 dolar. Senaryoya bakalım. Hisse 1 dolar arttı. 231 dolara geldi. Peki benim primim ne kadar artacak? Deltam kadar. Yani 0.34 artı 0.1201 kadar artacak ve benim artık deltam 0.46 olacak. Gama'ya bakalım. Gamma ne bu ekranda? 0.0352. Hisse 1 dolar arttığında prim de 0.1201 artıyordu. Senaryomuzu hatırlayalım. Mevcut durumda hisse 230 dolardan 231 dolara gelirse benim mevcut durumdaki deltam 0.1201 de benim gamam kadar artar. Yani 0.0352 kadar artar ve artık yeni deltam 0.1553 olur. Peki 1 dolar daha arttı. 232 dolar oldu benim diyelim ki Apple hissesi. O zaman ne yapacağız? Primimizin ne kadar olduğunu nereden hesaplayacağız? 0.46 artı 0.1553. Yani delta ve gamma önemli parametreler. Delta sizin strike fiyatınızı ulaşıp in the money olması için ihtimali söylüyor, bu bir. İkincisi priminizin ne kadar değerlendireceğini söylüyor, bu iki. Ya iyi güzel anlatıyorsun da ben bu deltayı, gamayı bu kadar nasıl kullanacağım? Neye dikkat edeyim yani, ben sürekli bunları mı hesaplayacağım? Hayır, bunları da 3. videoda anlatacağım. Bu Greekleri, bu tanımları, bu parametreleri nasıl kullanıyoruz opsiyon alımında onu da 3. videoda senaryolaştırarak anlatacağım. Ama burada bunları bilmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada hem gamma senin primini etkiliyor, hem delta primini etkiliyor. Gamma çünkü deltayı etkiliyor. Delta da primini etkiliyor. Dolayısıyla bu bir kaldıraçlı işlem. Çok yüksek riskleri olduğunu bilmek gerekiyor. Spot piyasada kaldıraçlı işlemler denemeyenlerin opsiyon piyasasına böyle hadi ben bunu alayım diye girmesinin riskli olabileceğini düşünüyorum. Bunun bir altını çizeyim. Ama bir bakın mesela özellikle Midas'ta topluluk sekmesi var. Orada insanlar ne işlemler yapmış, neler kazanmış, bilinçli hareketler mi yapmış yoksa işte böyle hani bir laf vardır ya hero ya mero mu? Hani öyle bir işlem mi yapmış, şansa mı kazanmış? Biz şans oyunları oynamıyoruz. Ben burada size bu işlemi anlatmamın sebebi sizi uzun vadede opsiyon işlemi yapacaksanız bilinçli ve riski hesaplanabilir işlemler almanız için bu anlatımı yapıyorum aslında. Şimdi Teta'ya gelelim. Zamanın etkisi. Buna çok az birinci videoda da değinmiştik. Opsiyonu elinizde tuttuğunuz her gün primden ne kadar eksileceğini gösteren bir değer. Kısa vadeli opsiyonlarda bu etki çok daha hızlı değişiyor. Dolayısıyla kısa vadeli opsiyon seçimlerinde teta'ya da dikkat etmek gerekiyor. Ben bunu karşılayabilir miyim gibi şöyle bir kafanızda bunun bir hesabını yapmanız gerekiyor. Uzun vadeli opsiyonlarda teta etkisi daha az oluyor. Bu da tabii o opsiyonun daha güvenli olmasını sağlıyor. Şimdi burada 3 tane örnek getirdim. Yine Apple hissesini seçtim. Bir tanesi bizim bir önceki örnekte kullandığımız 237,5 strike fiyatlı call buy işlemi 22 Ağustos'ta sona eriyor. Yani kısa vade ve out of the money seçtik burada. Bunun tetası 0.1886. Yani opsiyon bir gün yaşlandığında senin bir kontratın 100 hisseden oluşuyordu unutma. Bir kontratın 0.1886 çarpı 100 eşittir 18.86 dolar kadar kaybettiriyor sana. Şimdi ya zaten bu ne kadarlık bir prime sahipti? Yani ben bunda bu kadarlık prime sahip bir şeyde gidip 18.86 dolar kayıp açıkçası istemem, yani çok riskli bir şey.
Bir de bir örnek olsun, uzun vade ama yine out of the money seçtim. 245 strike fiyatlı 16 Ocak'ta bitecek olan yine bir call buy işlemi, yani satın alma hakkı satın alan bir opsiyon şekli seçtim. Bunun tetası neymiş? 0.0525. Yani senin opsiyonun bir gün yaşlandığında bir kontrat 100 hisseydi, senin bu kontratta bir günde kaybedeceğin değer 5.25 dolar. Gayet makule indi. Yine uzun vade bu sefer at the money seçmişim. Bunu buraya yanlış yazmışım. Bu 230 dolar olacak. Bakın burada göreceksiniz zaten bu ekranda Apple 230 dolar call 16 Ocak 2026 vadeli. Yani şuradaki 245 rakamı 230 olacak. Değiştirmeyi unutmuşum herhalde. Yine uzun vade fakat at the money, çünkü bizim 230'du ya mevcut fiyatımız. Bir opsiyon bir gün yaşlandığında senin opsiyonun ne kadar kaybedecek, buna bakacaksın. Bir de burada şeyi de göstereyim. At money seçtiğimizde delta 0.5'e yakınsar demiştim, hatırlıyor musunuz? Çünkü at money'ler sadece zamanın etkisiyle size para kazandırabilir. Dolayısıyla bakın burada delta ne çıkmış? 0.57 gibi bir şey. Dolayısıyla 0.5'e yakınsayan bir rakam. Burada da şeyi yeniden hatırlatalım. Opsiyon işlemlerinin iki kısıtı var. Zaman kısıtı, fiyat kısıtı, strike. Zamanı oynadığımız için vadeyi uzun seçersek kazanç potansiyelimizi arttırıyoruz. Biraz daha fazla prim ödüyoruz, biraz daha pahalı opsiyon alıyoruz ama kazanç potansiyelimizi de arttırıyoruz. Bir de Vega var. Vega ile birlikte volatiliteden bahsedeceğim. Bu IV olarak da geçer birçok yerde. Vega ve beklenen volatilitenin etkileri neymiş? Bir de onlara bakalım. Şimdi Vega opsiyon değerinin %1'lik volatilite oynamasında ne kadar değişeceğini gösteriyor bize. Beklenen volatilite, yani IV demiştim, implied volatility diye geçer. Bu implied volatility ile Vega'yı birlikte değerlendireceğiz şimdi. Yüksek volatiliteli bir opsiyon satın aldığınızda volatilite birden düşerse buna IV crash deniyor. Birden düşerse hisse fiyatı yükselse bile sizin priminiz düşebilir, siz para kaybedebilirsiniz.
Ne zaman IV crush riski var? Bilançolardan önce bir opsiyon volatilitesi çok artar. Buna özellikle dikkat edin. Bilançolardan önce opsiyon almamaya dikkat edin. Bir de şeyden de etkilenir. Mesela önemli bir makro veri açıklanacak, bir enflasyon değeri açıklanacak. İşte o akşam Powell konuşacak ya da işte Trump konuşacak ya da işte önemli bir lansman etkinliği var. Buralarda volatilite artar. Peki Ceren, yani ben burada bir tane değer görüyorum. Bu volatilitenin arttığını, azaldığını ben nasıl anlayacağım? Şimdi yine aynı örneğe bakalım. Vega neymiş bu örnekte? 0.0388. Beklenen volatilite neymiş? %26.92. Gayet düşük bir volatilite bu arada. Şimdi şöyle bir hesap yapacaksınız. Kontrat başına bir kontrat 100 ise Vega çarpı 100'den 3.88 dolar. Volatilite 3.88 çarpı %26.92 sonucu kadar sizin opsiyonunuz değer kaybediyor. Şimdi burada hem Vega'nın hem de volatilitenin çok yüksek olduğunu düşünün. %80 volatilite var mesela. Sizin opsiyondan kaybınızı arttıracak bir değer. Dolayısıyla ben bu Vega'ya ve IV'ye, volatiliteye gerçekten dikkat ediyorum. İşlem yapmadan önce bence siz de bunları kontrol edin. Bir de ben yani bir volatilite rakamı görüyorum burada. 65 diyor. Ne bileyim 78 diyor. Ya bu düşük mü yüksek mi? Ben bunu neye göre bakacağım? Şimdi normalde 20'nin altı volatilite olduğunda düşük kabul edilir. İşte 60'ın üstünde yüksek volatilite düşünülür. İyi de yani ben 70 olan IV görüyorum. Almayacak mıyım bunu? O zaman da ne yapıyoruz? Bu volatilitenin 30, 90, 60, 90 günlük tarihsel verilerine bakalım. Bakalım ki orada da eğer benzer yine %60, yüzde değil, yani çok volatil bir hisse olabilir, çok popüler bir hisse olabilir. Bunların volatilitesi yüksek olabilir. Tarihsel verilerle şimdi benim alacağım opsiyon volatilitesi yakınsıyorsa ben bu riski göze alabiliyorum. Bu da tabii ki kişinin risk toleransına da bağlı ama ben bu riski göze alabiliyorum. Ama işte 20, 20, 20'ymiş, birden 80'e çıkmış. Ne oldu? Yani neden? Bunu sorgulamamız gerekiyor. Bilanço, ben nelere dikkat ediyorum? Bilançodan önce opsiyon almam. Piyasa açılışının ilk 30 dakikasında opsiyon almam, volatilite çok yüksek olur.
Önemli konuşmalar öncesi almam. Bunlar benim prensiplerim. Yani siz bunu göze de alabilirsiniz ama başlangıç seviyesinde opsiyon işlemi yapacak kişiyseniz eğer bence bunlara dikkat edin. Özellikle bilanço öncesi ve açılış ilk 30 dakikası opsiyon almamaya dikkat edebilirsiniz. Yine yeni başlayanlar için şöyle basit bir kontrol listesi de hazırladım. Kısa vadeli ve yüksek strike'lı out of the money opsiyonlardan başlangıç seviyesinde uzak durmanızı nacizane öneririm. Riski çok fazladır. Zaman değeri çabuk erir. Sizi zarara uğratma potansiyeli yüksektir. At the money ya da hafif in the money seçebilirsiniz. Daha dengeli bir risk getiri sunuyor. Buna dikkat edebilirsiniz. Delta, Theta, Vega bunlar nasıl çalışıyor? Bunları da anlattım. Bunlarla birlikte opsiyonlarınızı seçebilirsiniz. Bir de aslında şöyle bir şey de söyleyeyim. Bu opsiyon ekranında olmayan Greekler alanında bir de Rho vardır. Rho görürsünüz. Nedir bu Rho? Aslında çok da önemsenmeyecek bir parametre olduğunu düşünüyorum ben. Burada da görmüyoruz zaten. Midas da bunu etkilememiş. Nedir Rho? İşte mevcut faiz durumu ya da işte tahvillerdeki hareketler senin opsiyonunu nasıl etkiler gibi bir şey ifade ediyor, anlam ifade ediyor. Bunlar zaten çok fazla değişen şeyler değil. Dolayısıyla opsiyonunuzda çok fazla ve çok sık da değişmiyor ve çok oranları da çok değişmiyor. Dolayısıyla opsiyonunuzda çok etkileyen bir değer olmuyor. Ama biz yine de bahsetmeden geçmemiş olmayalım diye onu da ekledim. Şimdi aslında bu video ve bir önceki video boyunca belki kulağınızda sürekli şu çınlıyor olabilir. Yani sürekli şundan bahsetmiş olabilirim. Opsiyonlar risklidir, opsiyonlar kaldıraçlı işlemlerdir, opsiyonlar işte paranızı şöyle kaybedebilirsiniz gibi. Fakat riskinizi bilin, riskinizi yönetin. Opsiyonları doğru kullanabilirseniz minimum fiyatla yüksek getiri potansiyeli elde edebilirsiniz. Yani doğru anlamaktan kasıt burada hemen işlemlere girmek zorunda değilsiniz. Biraz izleyin. Ne nasıl değişiyor? Neye göre değişiyor? Kendinizi hazır hissettiğinizde girin ya da kaybedeceğiniz kadar bir miktarı buraya ayırın. Zaten 3. videoda bundan bahsedeceğim. Ne kadar bir miktarı buraya ayırmak gerekiyor? Alırken nelere bakmak, hangi oranlara bakmak gerekiyor? Bundan bahsedeceğim. Dolayısıyla burada öğrendiklerini tamam ben artık opsiyon işlemlerine girebilirim dedikten sonra kısıtlı bir bütçeyle yüksek getiri potansiyeli sağlayacak opsiyon işlemlerini de kullanabilirsin. Serinin son videosu, 3. videosuyla karşınızda olacağım. Bir sonraki video o olacak. 3. videoda görüşmek üzere.